Önünde kınıyoruz. Bu yaşadığımız ne ilk oldu? Bu devlet aklı, resmi devlet ideolojisi varlığını sürdürdüğü sürece bu gibi saldırı, saldırılara maruz kalacağımızı da çok iyi biliyoruz. Yas-ı matem ayı içerisindeyiz. Cemevlerimizde canlarımız bir araya geliyor. Bu ay oruç tutuyorlar, niyet ediyorlar. Kerbela'da yaşanan o barbarlığı, insanlık barbarlığını bir daha yaşanmaması, bir daha acıların olmaması için, acılarını paylaşmak için cemevlerine geliyorlar. Tam da böyle bir günde, böyle bir ay içerisinde birden fazla cemevine Ankara'nın göbeğinde yapılan bu saldırı öyle sıradan, müfredit bir saldırı asla olamaz. Türkiye'de üç kişinin bile yan yana gezmesine müsaade etmeyen, tam bir devlet, polis devletine dönüşen bir iktidarın elinde bulundurduğu güçlerin her türlü imkanı kullanarak bütün muhaliflere karşı baskı uyguladığı bir yerde insanların kendilerini ifade etmesine ve nefes almasına bile müsaade edilmediği bir süreçte peş peşe üç dört tane cemevine Ankara'da saldırı yapılması, saldırılması hiç de öyle hafife alınacak sıradan bir şey olmadığını özellikle de ifade etmek istiyoruz. Biz bunları, bu devlet ne zaman siyasi bir krize girse, bu devlet ne zaman ekonomik bir kriz yaşasa, bir buhran yaşasa, buradan çıkışı aynen bildiğimiz o seksen darbesi, ondan önceki darbelere, doksanlı yılların o karanlık tarihine baktığımızda hep aynı bildik oyunları oynuyor. Ne hikmetse hep de Aleviler üzerinde deneyler yapılıyor. Nasıl ki seksen darbesinin taşları, yolla, yol, gidilen yolun taşları Alevi katliamı Maraş ve Çorum'la hazırlıklar yapıldıysa, doksanlarda işte hem faili cinayetlere baktığımızda, hem Kürt bölgelerinde yapılan, Kürtlere yönelik yapılan o katliamlarda, soykırımlarda bir bakıyorsunuz o dönemin aydınları, yazar, yazarları, gazetecileri katledildiğinde üstüne bir de Sivas ve Gazi katliamını yaşadık. Biliyoruz. Neden bunu yaptıklarını biz biliyoruz. Çünkü Aleviler Türkiye'de barıştan yana, onurlu bir barıştan yana. Herkesin inancını, herkesin dilini özgürce konuşabildiği, yaşayabildiği bir Türkiye'den yana.
Demokrasiden yana, özgürlükten yana, kardeşçe bir aradan yana, bir aradan yana. Ama egemen inanç ve egemen etnik kimlik bunu kabul etmiyor. Benim gibi olacaksın diyor. Bunu dayatıyor. Benim konuştuğum dili konuşursan yaşama hakkı tanırım. Benim gibi inanırsan, inancını yaşarsan kabul ede- ederim diyor. Onun dışında hiçbir inancı, kimliği kabul etmiyor. Ve bunun önünde de en güçlü muhalefet Aleviler. O nedenle de Aleviler üzerine oynanan oyunlar Alevileri sindirmek, korkutmak, Alevileri geri püskürtmek ve istedikleri o tekçi, ırkçı, faşist, gerici cumhuriyeti ilan etmek istiyorlar. İşte biz buna karşıyız. Asla Türkiye'nin gericileşmesine, Türkiye'nin ırkçı bir bakış açısıyla yaşamını idame etmesine, antidemokratik uygulamalarına asla müsaade etmeyeceğiz. Türkiye'de herkesin özgürlüğünü istiyoruz. Kürtlerin de, Ermenilerin de, Ezidilerin de, Hristiyanların da, Müslümanların da, Alevilerin de eşit koşullarda bir arada yaşamasını istiyoruz.